Kağıt toplayıcılarına gıda desteği. Kağıt toplayıcılığının yasaklandığı Ankara'da Başkan Yavaş'ın talimatıyla bu işi yapan 1200 kişiye ve ailesine yemek dağıtıldı. Büyükşehir'den ulaşım hamlesi. 100 günde 3 alt geçit. Ankara trafiğini rahatlatmaya yönelik projeler hayata geçiren Ankara Büyükşehir Belediyesi, Dumlupınar Bulvarı üzerinde 3 alt geçit çalışmasını 100 günde tamamladı. Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri, Konutkent ve Yaşamkent araç alt geçitleriyle Başkent Üniversitesi yaya alt geçidini trafiğe açtı. Büyükşehir araçlarından çakar lambaları çıkarıldı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, seçim öncesi verdiği bir sözünü daha tutarak kendi makam aracı dahil ASKİ, EGO ve bağlı iştiraklerde hizmet ve makam araçlarında bulunan çakar lamba sistemini kaldırdı. Büyükşehir bir cep kadar uzakta. Başkentin ilçe sorunlarına daha hızlı ve kalıcı çözüm bulmak amacıyla yeni bir mobil uygulama başlatan Büyükşehir Belediyesi, muhtarlar için özel olarak tasarlanan Muhtar Ankara'yı hayata geçirdi. Başkentte toplu taşımada bir ilk. Büyükşehir Belediyesi EGO Genel Müdürlüğü otobüslerde bir ilki gerçekleştirerek yeni bir uygulamaya imza attı. EGO Genel Müdürlüğü, engelliler, yaşlılar, hamile ve çocuklu kadınlar için otobüslerde ayrılan koltukları özel figür ve desenli kumaşlarla değiştirdi. AKOM 7/24 mesaide. Ankara Büyükşehir Belediyesi su taşkınlarına anında ve koordineli bir biçimde müdahale etmek amacıyla Afet Koordinasyon Merkezi'ni kurdu. Büyükşehir'den üniversite adaylarına tercih desteği. Ankara Büyükşehir Belediyesi öğrenci dostu uygulamalarına bir yenisini daha ekledi. Öğrenci dostu üniversite şehirleri sıralamasında ikinci sıraya yükselen başkentte Büyükşehir Belediyesi Yüksek Öğretim Kurumları sınavına hazırlanan üniversite adaylarına uzman rehber eşliğinde tercih rehberlik desteği sağladı. ASKİ Espor Kulübü'nden yeni takım Erkek Zula. Her geçen gün yeni spor aktiviteleriyle spor severlerin karşısına çıkan ASKİ Espor Kulübü Kadın Zula takımından sonra yine ilk kez belediye bünyesinde Erkek Zula takımını kurdu. Ankara Kent Konseyi, belediyeler ve STK'lar Tuz Gölü için devrede. Ankara Kent Konseyi Başkanı Halil İbrahim Yılmaz başkanlığında Yürütme Kurulu üyeleri Tuz Gölü ve Hirfanlı Barajı'nda incelemelerde bulundu ve Şereflikoçhisar Belediyesi tarafından hazırlanan turizm projelerine destek verme kararı aldı. Türkiye'nin Avrupa standartlarında ilk güreş salonu açıldı. Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından yaptırılan ASKİ Spor Kulübü Rıza Kayaalp ve Taha Akgül Spor Kompleksi 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda düzenlenen törenle açıldı.